Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kadın Garfield'ı kaçırdı ve bizim de Garfield'ı kurtarmamız lazım. O zaman hemen zor modda başlatıyorum oyunu. Evet arkadaşlar, bu kadın Garfield'ı bu lazanya ile kandıracak. O zaman hadi bakalım nasıl kandıracakmış, bunu görelim. Bakın lazanyayı buraya koydu. Garfield'ın da en sevdiği yemek olduğu için hemen de yemeğe karar verdi ve orada hemen tuzağa düşecek arkadaşlar. Ulan Garfield, ah be. Ulan enayi arkadaşlar. Birazcık o valla atladı ağların üstüne. Vallahi arkadaşlar Garfield hapiste şu an, hapiste. Neyse arkadaşlar, biz yolumuza bakalım. Garfield neredesin lan? Arkadaşlar hemen şuradan anahtarı alalım. Bu kapıyı açmamız lazım çünkü buradan çıkmamız lazım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Tamamdır arkadaşlar, hemen aldık anahtarı. Şuradan da zıplaya zıplaya açtık vallahi. Oha lan, bu kadın burada ya arkadaşlar. Bir dakika. Tamam vallahi uyuyor horlaya horlaya vallahi. Oo, şurada lazanya varmış, hemen bunu aldık arkadaşlar. Garfield'e veririz. Oha, burada mayınlar var. Üstüne peynir tuzakları var. Oo, bu kadın var ya bayağı tehlikeliymiş arkadaşlar. Şöyle hemen kaçalım buradan. Tamamdır arkadaşlar. Oh, ne oluyor lan? Oğlum burası neresi oğlum ya? Arkadaşlar bu tahtalar kırılıyormuş demek ki. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim. Nereye gideceğiz? Aa, gene düştüm arkadaşlar. Bayağı çabuk kırılıyorlar demek ki. Hemen şuradan hızlı hızlı gidelim bir. Allah, korkuyorum korkuyorum. Tam galiba burası kırılmıyor. Tam şu kutuların üstünden atlayacağız. Sonra böyle böyle zıplaya zıplaya geçtik buraları da. Tam şu bitkinin üstüne atlayalım. Buradan da atlayalım. Aa, camdan kaçabiliriz arkadaşlar. Aa, ne oluyor lan? La kadın bir git ya oğlum. Nereye gittiğini düşünüyorsun falan diyor. Oğlum ben giderim lan. Oo Garfield selam. Arkadaşlar kaçacağız kaçacağız. Oo arkadaşlar yumak atıyor bize, yumak. Oğlum kedi miyim lan ben? Arkadaşlar kaçmam lazım bir dakika. Aa vallahi arkadaşlar kaçıyorum şu an. Aa arkadaşlar ya, yumakları bize isabet ettiği zaman baştan başlıyoruz. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aa vallahi Garfield burada. Oh be Garfield. İkimiz de hayatta olduğunu görmekten memnunum. Ancak John'un evine ulaşana kadar kesinlikle güvende olmayacağız. Bence de Garfield koş arkadaşlar. Burada arabalar var. Bu arabalara çarpmadan çok dikkatli bir şekilde karşıya geçelim hemen. Oo çok hızlı geliyorlar arkadaşlar. Bu ne ya? Vallahi tamamdır arkadaşlar, buraya da geçtik. Şurada böyle garip grup şeyler var. Bunların üstünden şöyle parkur yapa yapa yukarı çıkalım. Yukarıdan da çatıya çıkacağız bir şekilde. Aha tamamdır arkadaşlar. Şuradan dikkatli bir şekilde gittik. Aa, elektrik tellerinin üstünden geçmemiz lazım. Oha, daha fazla gidemiyoruz arkadaşlar. Elektrikler sıkıntı yapıyor bize. Elektrikler bozulmuş. O zaman şu jeneratörü tamir etmemiz lazım arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Aa, şurada bir lazanya var. Bunu almam lazım. Tamam. Yerler de yıkılıyor bu arada. Bayağı zor he. Gerçekten. Tamam arkadaşlar, buradan jeneratör devre dışı bırak diyoruz ve elektrikler gitti. Yes be arkadaşlar, başardık be. Tamam. Şimdi şu yandan atlayarak gidebiliriz. Tamam. Oo, burası bayağı tehlikeli arkadaşlar. Hem elektriklerle hem mayınlarla aynı zamanda bir de vinçle savaşıyoruz.
Çüş be çüş arkadaşlar, bayağı zor he bu. Dur bir dakika bir dakika, burada saklanmam lazım bana vurmaması için. Tamam, saklandık, korunduk arkadaşlar. Tamam, şuraya şöyle gidersek bize vuramaz herhalde. Tamamdır, tekrardan kaçtık engellerden. Hop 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 atladık arkadaşlar. Tamam lan, bu vinç de var ya sürekli geliyor arkadaşlar ya. Dur dur, şunun üstüne atla atla. Tamam, geçtik mi? Hayır, çok az kaldı arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Neredeyse geçeceğiz. Zıpla zıpla zıpla. Aha geçtik arkadaşlar. Sonunda be. Oraya bakarsan John'un evini görebilirsin. Hadi nereye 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 nereye? Aa arkadaşlar, John'un evi buradaymış. Buraya gitmemiz lazım bizim. Hadi be hadi be, buraya gidebiliriz. O zaman şu şu yanlardan şöyle bir gidersek mükemmel olur. Aynı zamanda kırılıyor lan. Rüstem amca sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar bu Rüstem amca da şehrimizin güvenliği arkadaşlar. Hemen bunu atlatmamız lazım. Yandık. Ağa takıldık arkadaşlar. Hiç sorun yok. Arkadaşlar gitmeye devam devam. Rüstem amca kusura bakma yani bizim John'un evine gitmemiz lazım. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle atla arkadaşlar, çok zor ya. Bayağı zor arkadaşlar. Tamam geçelim şöyle kolay bir şekilde. Tamam geçtik. Şöyle atlasak şuralardan. Tamam arkadaşlar be. Şuradan da atlasak, bunun üstüne çıksak. Tamam buradan tekrar buraya atlasak galiba gidiş yönümüz burası. Aha vallahi geldik. Oo burası bir hapishane ve aşağıda Rüstem amcalar var. Şuradan hiç bizi görmeden atlayalım arkadaşlar. Bizi görmemeleri gerekiyor. Tamam arkadaşlar, görmüyorlar üstünde olduğumuz için. Tamamdır. Burayı da geçmeyi başardık. Hapishaneden kaçamadık daha ya. Biraz daha var yolumuz. Ulan koş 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 koş. Vallahi Rüstem amca ne yapıyorsun? Bak bak bak, buradayım buradayım. Arkadaşlar vallahi göremiyorlar ya. Şuradan gidelim. Hop hop tamam, buradan da atladık. Rüstem amca, Rüstem amca ne yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar yakalayamıyor bizi. Ne oldu lan he Rüstem amca? Vallahi arkadaşlar geçtik çok kolay bir şekilde. Lan Rüstem amcayla savaşmam lazım arkadaşlar. Kaçmana izin vermeyeceğim diyor. Ulan ben kaçarım lan, tuhaf görünümlü köpek mi? Oğlum Garfield lan o. Acele et, onu yenebilmemiz için bir turta al. Arkadaşlar galiba yüzüne turta fırlatacağız. Hemen alalım şu turtaları. Aha lan geber lan Rüstem amca. Oğlum sen hayırdır lan. Bizi Joe'nun evine göndermiyor arkadaşlar. Dur dur dur. Arkadaşlar yenilirsek hapishaneyi boylarız valla. O yüzden çok dikkatli bir şekilde savaşmamız lazım. Hop şöyle zıpladım zıpladım, hop hop fake fake fake. Tamam arkadaşlar yeneceğiz yeneceğiz, çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı, hadi hadi. Arkadaşlar on beş yanı kaldı. Tamam ölecek ölecek. Tamam arkadaşlar turtalarla onun işini bitirdik. Aa, arkadaşlar dans dans dans. Hadi diğerlerinin gelmesi, diğerlerinin gelmesinden önce buradan çıkalım diyor. Çıkalım çıkalım. Oo vallahi arkadaşlar çıkalım da orada bir şeyler gördüm. Aa soru cevap kısmı vallahi çok zor arkadaşlar ya. Garfield'ın gerçek sahibi kim? Arkadaşlar şimdi John'un evinde güvende olacağımızı söyledi Garfield. O yüzden direkt John'u seçiyorum ve arkadaşlar doğru bildik. Garfield'ın en sevdiği yemek nedir? Brokoli mi, Lazanya mı? Arkadaşlar bu sorunun cevabını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar tabii ki de lazanya, yani brokoliyi kim sever arkadaşlar? Gerçekten çok sağlıklı bir yemek ama ben bile sevmiyorum yani, şimdi ne anlatayım. Haftanın hangi gününde Garfield'ı en çok beğenmiyor? Arkadaşlar tabii ki de pazartesi ya. Pazartesi kim sever? Yedek anahtarı attım. O ne? Arkadaşlar yedek anahtarı çöplüğün içine atmış. Bulmamız lazım arkadaşlar kapının kilidini açmak için. Hadi Garfield bulalım be valla. Şöyle girelim çöpün içine. Çöpün içinde mayın var. Bu nasıl çöplük ya? Aa şurada lazanya varmış valla. Neredesin anahtar? Neredesin? Allah şöyle bakalım sola falan. Aha burada parlayan bir şey var. Tamam arkadaşlar buradaymış. Tamam aldığımıza göre tamam şöyle gidelim. Garfield ne yapıyorsun lan? Garfield da yanımızda yok. Nereye gitti ya? Sözde onu kurtaracaktık valla. Oh pizza. Hayır hayır. Ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar lazerlere takıldık. Lan hayır hayır hayır. Ölmememiz lazım. Aa vallahi kurtulduk galiba. Oğlum o neydi lan öyle? Bize tuzak kurmuşlar arkadaşlar. Benden kaçamazsınız. Ya bir git kadın be. Al al basıyorum üstüne basıyorum al. Arkadaşlar buradan da kaçmamız lazım maalesef. Tuzağa düşürdü bizi ya. Bu kadın vallahi arkadaşlar bizim kaçmamızı hiç istemiyor belli ki. Ama biz buradan çok rahat kaçarız yani. Çünkü ben proyum arkadaşlar. Tabii ya vallahi. Şöyle gidelim gidelim. Aa burada bayağı bir tuzaklar var. Bu tuzaklara takılmamam lazım. Vallahi arkadaşlar yanında kimse de yok ya bu yolda. <laughs> Of ya vallahi. Tamam arkadaşlar galiba bu mayını şöyle geçerek atlayabiliriz de. Ne oluyor? Arkadaşlar tahta kırıldı ya. Oğlum bu nasıl tahta? Neyse arkadaşlar şöyle şuradan geçelim. Şöyle basarak hop hop zıpla zıpla zıpla. Lan arkadaşlar bu da kırıldı ya. Lan çok çabuk kırılıyor tahtalar. Vallahi ne ince bir tahtaymış, hemen kırılıyor. Şöyle koş koş. Lan bu ne? Arkadaşlar çok zor. Gerçekten var ya. Neyse yapacağız arkadaşlar, yapacağız. Var ya kaçarı yok yani. Her türlü yapacağız bunu. Aa şuradan atlayarak şu şekilde gidebilirim. Tamamdır arkadaşlar, çıkışı bulduk be. Vallahi gidebiliriz artık derken bitti sanmıştım ama bitmemiş arkadaşlar. Şurada gene bu kadın var. Elimi senin üstüne koyana kadar bekleme. Ya ne diyorsun sen ya? Şuraya bir zıplayalım, ne oluyor? Arkadaşlar zıplatıyor beni. Tamam arkadaşlar bu çok güzel bir şey be. Şuradan atlayarak gidebiliriz. Hadi bakalım. Hayır ya. Ya kaybettik ya. Neyse zıpla zıpla zıpla. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Vallahi arkadaşlar geçilmiyor, geçtim. Evet geçtim. Yes be arkadaşlar başardık be. Oh, dur zıpla zıpla zıpla. Hop arkadaşlar. Oh saydı. Gerçekten de saydım, mükemmel be. Zıpla zıpla hop hop hop. Lan hayır geçemedim ya. Oh gene saydı. Oğlum bu oyun çok iyi ya. Vallahi şuradan da atlayalım hemen. Tamam buraya da atladık. Burada ne varmış? Aa şurada bir kürek var. Pizzaları tutan kürek. Bunu beklememiz lazım arkadaşlar. Buraya gelmesini beklememiz lazım. Aa geldi vallahi. Tamam şimdi çok rahatlıkla buradan geçeriz yani. Şöyle biz bekleyelim, bu bizi götürsün arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Oo kürekten de kurtulduk. Tamam bir tane daha küreği beklememiz lazım galiba. Kürek gelsene hele. E, gelsene. Vallahi geliyor arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Aa vallahi bindim. Tamam şimdi bu bizi götürecek.
Otobüs gibi. Vallahi arkadaşlar ben niye yamuk duruyorum oğlum? Neden lan? Neden? Arkadaşlar neyse geçtik geçtik burayı da. Tamam, en üste çıkalım artık. Vallahi var ya çok yoruldum. Çok yoruldum. Şöyle aşağı bir bakalım. Vallahi arkadaşlar şuradaki pizzadan bir dilim alsam kızarlar mı acaba şunun üstünden? Hayır lan ya arkadaşlar buradan başladım tekrar. Arkadaşlar bu ne ya? Yapmıyorum lan. Heh, yapmıyorum ha. Öleceğim. Ha, eline zıplayayım. Heh, öldüm. Yapmayacağım lan. Aha yukarıda satın alma seçeneği var. Gitti oğlum. Lan arkadaşlar neyse neyse geçelim o zaman hızlıca. Yapacak bir şey yok. Aa pizza. Yum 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 yum. Lan yenmiyor bu. Vallahi arkadaşlar dolandırıyorlar bizi ya. Neyse şuradan tahtayla geçebiliriz kolay bir şekilde. Vallahi arkadaşlar şimdi en baştan düşünürsek çok zor olmadı. Tabii ki de şaka yapıyorum oğlum, içimden geçildi ya vallahi arkadaşlar. <laughs> Vallahi içimden geçtiler ya. Buradan gidelim. Ne oluyor? Ne diyor lan bu? Beni yakaladın, hepsi senin mi? Ne diyorsun oğlum? Oh pizzayı diyor galiba arkadaşlar. <laughs> Aa, arkadaşlar galiba biz buradan düşmüş ya. Şu an atlasam ne olur? Sizce ne olur? Deneyeceğim. Aa, atlanmıyor la. Tamam arkadaşlar şu pizzayı bir yiyelim. Lan Garfield. Aa vallahi Garfield geldi arkadaşlar. Hadi bu pizzayı, pizzayı gömelim. Gömelim gömelim. Vallahi o zaman. Hadi oo ben de yiyeyim bir tane. Bana da ver lan. Lan ne oluyor bize? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Vallahi gittik arkadaşlar ya. Ne oluyor oğlum? Lan arkadaşlar galiba yemek komasına girdik ya. Hayır ya, hayır ya. Oğlum Garfield de orada uyumuş. Onu kurtarmam lazım arkadaşlar. Yemek komasına girdik ikimiz de. Dur sağdan mı so- gitsem soldan mı? Lan şurada aşağı atlasam ne olur? Ah bir dakika arkadaşlar. Oyunun açığını bulduk da atlanmıyor ya. Of ya. Neyse şuradan o zaman düzgün bir şekilde gidelim şöyle. Oğlum arkadaşlar etrafta çok güzel yemekler var he. Bayılacağım şimdi yani, çok güzel yemekler. Neyse şuradan gidelim de bir Garfield'ı kurtaralım arkadaşlar ya. Baya yemek yedik, karnım şişti ya resmen. Tam tam şuradan gidelim. Hadi be Garfield uyan be valla arkadaşlar bakın mışıl mışıl uyuyor ya. Oha burada bunlar ne lan? Lan sen ki de o ne yaptı? Çüş be. Oğlum biraz yavaş ol. Arkadaşlar baya bir vuruyorlar ya. Eşekler Allah, şöyle zıplayarak geçmemiz lazım buraya arkadaşlar. Baksanıza hem çok hızlı geliyorlar hem de çok tehlikeliler. Vallahi arkadaşlar tamam, buraya geçtik. Vallahi şuradan da zıplaya zıplaya şöyle geçersek çok güzel olur. Şuradan da zıpla, tamam arkadaşlar burayı da geçtik. Aha buradan galiba oraya gidebiliyoruz. Şuradan mayının üstünden atlayalım. Eğer basarsak ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi patates oluruz resmen. Garfield uyan uyan Garfield. Lan yemek komasına girdik. Ben neredeyim? Lan biz neredeyiz? Lan hapishaneye mi düştük? Ya hayır ya. Uykudayken yeniden yakalandık gibi görünüyor. Evet Garfield. Neyse ki kafesleri tekrardan kilitlemeyi unuttu. Hadi buradan çıkalım. Çıkalım lan Garfield hadi. Vallahi arkadaşlar ya. Şöyle bir çıkalım hemen. Allah. Oğlum bu ne ya? Vallahi Garfield neredesin? Arkadaşlar Garfield gene yok ya. Vallahi çıldıracağım ha. Derken mayına bastık. Evet birazcık noobluğum tuttu galiba. Yani var ya şöyle zıplaya zıplaya şuradan geçelim. Vallahi koş koş koş. Aa bitti lan. Allah. Ne oluyor? Lan bu merdivenlere ne oldu?
Aha tamam, şuradan gidebiliyoruz. Tamam, şuradan zıplaya hoplaya zıplaya gidelim. Lan arkadaşlar burada kim yok? Babaanne yok. Vallahi şuraya oturalım. Oh burada bir güzel ben televizyon izlerim. Aa şurada mama var. Ver yiyeceğim. Nom nom na. Aa yenmiyor ya. Neyse birazcık gidelim derken lan ne oldu Garfield? Biz ne korkuyoruz lan şu an? Lan bu kadın gene mi geldi oğlum? Bekle lan, senin işini bitireceğim. Aa sana yumak atarım böyle. İşin biter oğlum. Şöyle kafana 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 ye bakalım. Ye ye ye. Ah kaçırdık arkadaşlar. Dur dur dur. Aa bomba atıyor. Çüş çüş. Arkadaşlar bomba atıyor. Yuh be. Ulan geber lan, geber geber geber. Arkadaşlar vallahi var ya. Oha ne attı gördünüz mü? Oha çüş. Al lan kedi. Al lan kedi kadın. Vallahi al lan. Aa, aa, çok vuruyor. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. yirmi canım gitti bile. Ama onun bayağı canını götürdük. Lan gebereceksin lan. Lan gebereceksin oğlum. Geber lan. Aa bomba. Arkadaşlar tekrardan canımız gitti. Al, ne oluyor? Ne oluyor? Lan oğlum bombaların arasında kaldım. Ah galiba öldü. Gerçekten ikisinin tekrar kaçmasına izin mi vereceğim? Hadi gidelim diyor Garfield. Bana aitsin falan diyor. Şimdi iyi bir kedi yavrusu olmak ve kafesimize geri dönme vakti mi? Ne oluyor lan? Lan arkadaşlar gene düştük. Neresi lan burası? Oğlum ulan kedi kadın. Oğlum kaç kere yendim hala akıllanmıyor arkadaşlar ya. Ulan bu sefer de seni yeneceğim lan. Kaçmadım merak etme, hala buradayım oğlum. Tamam arkadaşlar. Ne oluyor? Aha. Ah, al tabancayla sana sıkarım böyle. Oha kocaman bir yumak atıyor üstümüze. Çüş lan çüş. O kadar atılır mı? O hayvan ya vallahi arkadaşlar şöyle sık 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 sana acımayacağım oğlum. Hatta içeriden sürelim biraz da. Lan geber lan geber geber geber. Al lan bu tabancayı kafana yersin böyle. Aa ne oluyor? Hayır lazerler gelmeye başladı arkadaşlar. Aa, öleceğim öleceğim arkadaşlar. Çok çok fazlalaştı, aşırı fazlalaştı. Lan ölsene. Öl öl. Kedi kadın geber geber geber. Vallahi ölecek arkadaşlar. Benim de çok az canım kaldı. İlk yardım çantası almam gerekiyor birazcık. Tamam arkadaşlar, onun işini bitirdik be. Yes be. Aa, şöyle dans edelim. O lazerler falan da çalışmıyor. Şöyle dans dans hoppa gamgastaydı çıktı. Allah arkadaşlar vallahi kazandık galiba be. Yes be. Oğlum şöyle dans edelim bir. Ne oluyor lan? Seni Garfield ve diğer garip kediyi alın falan bir şeyler diyor ve bayıldı arkadaşlar. Yer sarsıldı. Bu ne lan? Oğlum şimdi sadece John'un evine geri dönmek için. Vallahi arkadaşlar artık John'un evine geri dönelim ya. Vallahi arkadaşlar artık kendimi güvende hissetmek istiyorum. Bir arabanın nasıl sürüleceğini bilmezsin değil mi? Yo ben bilirim araba sürmeyi yani birazcık bilmem ama bakacağız arkadaşlar. Hadi sürelim o zaman arabayı. Vallahi umarım bu işe yarar. İşe yarar merak etme oğlum var ya. Şimdi sana seni yüz hızla götüreceğim John'un evine. Aa vallahi geldik be John'un evine. Bugün tüm yardımın için teşekkürler.
Ya ne demek ya, taze bir dilim lazanya hak ediyorsun, ne dersin? Vallahi ham ham derim ya, ne yalan söyleyeyim. Oğlum hadi gidelim gidelim. Oradan lazanya yiyek birazcık Garfield'la arkadaşlar ya. Garfield dostum. Aa vallahi burada lazanya var. Gel bir yiyelim ya. Garfield'ın doğru lazanya en iyisi. Oo ye ye ye. Bu inanılmaz bir lazanya parçası. Vallahi öyle arkadaşlar. Göm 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 göm. Vallahi Garfield var ya kafayı gömmüş arkadaşlar ya. Vay bu inanılmaz dedik. Vallahi var ya tadı gerçekten çok güzelmiş. Vallahi arkadaşlar siz lazanya hiç yediniz mi? Bir yorumlara yazar mısınız? Yorumlarınıza kalp atmaya çalışacağım şöyle. Ben vallahi çok seviyorum arkadaşlar. Göm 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 göm. yirmi tane yiyelim arkadaşlar. yirmi tane. Vallahi bulmuşuz hazır lazanyayı. Tamam arkadaşlar. Doydum be. Oh be. Şu buzdolabını açabiliyoruz mu? Yok arkadaşlar. Açılmıyormuş. Ve Garfield'ı kurtardığımıza göre bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Yani ulan Garfield gene iyisin ha. Ben olmasam ne yapacaksın yani? Şuradan bir tane daha. Şuradan bir tane daha yiyelim. Tamam arkadaşlar. Şöyle dışarıda bir baksak şuradan. Ulan neyse arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman bay bay.